XTB'den herkese günaydın. Günün önemli ekonomi gelişmelerine bakacak olursak Avrupa Birliği tarafından gelen TÜFE rakamlarıyla güne başlıyoruz. Yıllık bazda TÜFE'nin %0,5 artış göstermesi beklenirken aylık bazda %0,1'lik bir artış bekleniyor. Bugün Türkiye saatiyle 2'de Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın politika faiz kararı var ve faizde 50 baz puanlık bir indirim bekleniyor. Bir hafta vadeli repo ihale faiz oranının %8,75 seviyesinden 8,25 seviyesine, borçlanma faiz oranının %8 seviyesinden %7,5 seviyesine çekilmesi bekleniyor. Gecelik faiz oranının ise %12 seviyesine sabit bırakılması bekleniyor. Bütün bu verilerin kurlara olası etkilerini xtb.com.tr internet sayfamızdaki raporlardan takip edebilirsiniz. Herkese iyi günler.